Dördüncü denememizin video çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. Semih evinin taban döşemesinde ısı yalıtım malzemesi olarak kullanılabileceği malzemeyi tespit etmek için aşağıdaki çalışmayı yapıyor. Farklı maddelerden yapılmış eşit boy ve sıcaklıktaki P, R, S ve T maddelerini 80 santigrat sıcaklığındaki suyun içine bırakıyor. 15 dakika sonra maddelerin sıcaklıklarını ölçerek yukarıdaki grafiği çiziyor. Semih'in evin taban döşemesinde kullanmak için hangi yalıtım malzemesini seçmesi en uygun olur diye bana soruyor. O zaman ben burada şuna bakacağım. 80 santigrat derece sıcaklıktaki suyun içerisinde bıraktığımda sıcaklığı en fazla artan iyi ısı iletkenidir. Dolayısıyla ben burada sıcaklığının en az artanını seçmem gerekiyor. Çünkü sıcaklığı az artan madde daha iyi bir yalıtkan olabilir. Burada da sıcaklığı en az artan madde T maddesi. O zaman ben burada T maddesini seçerim. Aşağıda yakıtlarla ilgili bir kavram haritası verilmiştir. Kavram haritasındaki 1, 2, 3 ve 4 ile belirtilen bölgelere sırasıyla yazılabilecek olan ifadeleri bana soruyor. Hemen bakalım. Şimdi yakıtları biz sıvı, katı ve gaz olarak 3'e ayırıyoruz. Katıyı zaten vermiş. Gaz yağı diyor. O zaman şuranın sıvı olması gerekiyor. Buraya ne kaldı? Gaz. Zaten LPG bir gaz. O zaman 3 numarada sıvı bir yakıt arayacağım ben. Şunları bir eleyelim. Şunlar gitti. İkisi de sıvı olabilir. O zaman 4'e bakacağım ben. 4'te doğal gaz demiş. Bakın adı üstünde doğal gaz. Dolayısıyla benim buradaki cevabım C şıkkı. Bir bardak çayın içerisine 2 çay kaşığı bal dökülerek bir süre karıştırılıyor. Çay ve bal karışımı ile ilgili ifadelerden hangileri söylenebilir diye bana soruyor. Balın çay içerisinde dağılması bal ve çayın taneciklerden oluştuğunu bize gösterir. Evet, bu dağılma işleminde de birbirlerinin arasındaki boşlukları bu tanecikler dolduruyor. Bu doğru. Karıştırma işlemi bal ve çayı oluşturan taneciklerin hareketini arttırmıştır. Evet, sen karıştırdığın için içerideki taneciklerin hareketi artıyor. Doğru. Çayı oluşturan taneciklerin öteleme hareketi yapabilmesi balın karışmasını sağlamıştır. Evet, taneciklerin öteleme hareketi yapmasıyla birlikte bal taneciklerini içerisinde dağıtabiliyor. Bu da doğru bir ifade. Öğretmen doğrusal bir yolda hareket eden bir araca ait yol zaman değerlerini aşağıdaki gibi bize vermiş. Öğrencilerin tabloya uygun yol zaman ve sürat zaman grafiklerini de çizmesini istemiş. Buna göre öğrencilerin çizdikleri grafiklerle ilgili yorumlardan hangisi doğrudur diye bana soruyor. Hemen şuradaki tablodan baktığımda tabloda bu aracın sabit süratle hareket ettiğini ve her saatte 50 kilometrelik bir yol aldığını tespit ettim. O zaman bunun sürati 50 kilometre bölü saat diyebilirim ben. Grafikleri inceleyelim. Hemen bakalım.
2, 10, 150 sayısal değerler olarak bir sıkıntı yok. Buraya bakıyorum 50 km bölü saat, tamam. Bunda da sürati doğru hesaplamış. Bir önermeleri inceleyelim. Şıklarımıza bakalım. Ali'nin grafiğinde zaman aralıkları düzeltilirse grafik doğru hazırlanmış olur diyor. Şimdi Ali'nin grafiği nerede? Şurada. Zaman aralıkları düzenlenirse grafik doğru olur diyor. Buradaki zaman aralıklarını doğru vermiş. Yani 2'de 100'ü vermiş, 3'te 150'yi vermiş. Bunda bir sıkıntı yok. Ayşe grafiğinde aracın süratini yanlış hesaplamış. Hayır, Ayşe sürati doğru hesaplamış. Bu da değil. Ali tablodaki yol ve zaman değerlerini özdeş aralıklarla grafiğe yerleştirmemiştir diyor. Bakalım. 2'den 3'e 1. Evet, burada da bir birimlik bir aralık var gibi. Bakın dikkat ederseniz şuradaki aralıklar aynı ama 3'ten 6'ya atlamış. Aralık aynı, 6'dan 8'e atlamış. Burada 12'ye atlamış. Dolayısıyla buradaki aralıkları özdeş almamış. Tamam. O zaman doğruyu bulduk ama bir emin olmak için D'ye bakayım. Ayşe tablodaki zaman değerlerini grafiğe yanlış yerleştirmiştir diyor. Zaman değerleri zaten şurada verilenler. Bu sabit süratle hareket ettiği için burada küçükten büyüğe doğru gidiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Aşağıda Sevgi'nin yaptığı bir gözlem verilmiştir. Sevgi beherglas, elektrikli ocak ve bir miktar buz kullanarak yaptığı etkinlikte beherglasa buz parçalarını koyarak ortam sıcaklığından etkilenmeden buzu gözlemlemiştir. Daha sonra içinde buz olan beherglası elektrikli ocakta buzun tamamı su olana kadar ısıtmaya devam ederek suyun kaynamasını sağlamış. Sevginin yaptığı etkinlikle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bana soruyor. Başlangıçta beherglastaki buz katı olup tanecikler arasındaki boşluk çok azdır. Evet, katıların tanecikleri arasındaki boşluk yok denecek kadar azdır. Bu doğru. Isıtılan buzun sıvı hale geçmesiyle taneciklerin arasındaki boşluk artmıştır. Evet, madde katıdan sıvıya, sıvıdan gaza doğru geçerken tanecikler arasındaki boşluk artar. Doğru. Son durumda sıcaklığı artan suyun tanecikleri buzun taneciklerine göre daha fazla titreşir. Evet, dışarıdan ısı aldıkça maddenin taneciklerinin titreşim hareketi artar. Yani sıcaklığın artmasıyla birlikte taneciklerin titreşim hareketi de artar. Buzun ısı alarak kaynamaya başlaması süblimleşme olayına örnektir diyor. Bakın buz direkt katıdan gaza geçmiyor. Önce eriyor, eridikten sonra sıvıdan gaza geçiyor. Dolayısıyla buradaki süblimleşme olayı değil. Süblimleşme olayı katıdan direkt gaza geçiştir. Bu yanlış söylenemez. Pimpon topu ve vida su dolu kavanoza bırakılarak yapılan etkinlikte aşağıdaki durum gözlemlenmiştir. Bu durumla ilgili ifadelerden hangileri söylenebilir diye bize soruyor. Pimpon topunun yoğunluğu suyun yoğunluğundan küçük olduğu için pimpon topu suda yüzmektedir. Bakın şekildeki gibi cisimlerin sıvı içerisindeki denge konumları yoğunluklar arasındaki ilişkiye bağlıdır. Yoğunluğu büyük olan daima aşağıda, yoğunluğu küçük olan ise yukarıdadır. Dolayısıyla burada yoğunluklarını ben sıralamak istersem buradaki en yoğun vida, Vidadan sonra su, yoğunluğu en küçük olan pimpon topu. Pimpon topunun yoğunluğu suyun yoğunluğundan küçük olduğu için yüzer demiş. Doğru. Vidanın yoğunluğu suyun yoğunluğundan büyük olduğu için vida suda batmıştır. Bu da doğru. Zaten sıralamayı verdik burada. Kavanozda su yerine başka bir sıvı kullanılsaydı vida ve pimpon topunun sıvıdaki durumları kesinlikle aynı olurdu diyor. Şimdi başka bir sıvı kullandın. Örnek veriyorum, yoğunluğu daha küçük bir sıvı kullandın. Buradaki vidanın konumu gene aynı kalacak ama pimpon topunun konumu değişebilir. Belki kullandığın sıvının yoğunluğu pimpon topunun yoğunluğuna eşitse askıda kalır. Pimpon topunun yoğunluğundan küçük bir sıvı kullanırsan bu sefer pimpon topu da dibe batar. Dolayısıyla kesinlikle dediği için ben bunu alamam. Aşağıda 3 cisme etki eden kuvvetler verilmiş. Buna göre cisme etki eden kuvvetlerin büyüklükleri ve yönleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi K düzeneğinde birbirine zıt yönlü etki ediyor bu kuvvetler. Dolayısıyla bileşkeyi bulurken ben zıt yönlü kuvvetleri birbirinden çıkartacağım. Çıkarttığımda bileşke kuvvetin ben 5 Newton büyüklüğünde olduğunu görüyorum. Ve bu bileşke kuvvetin yönü doğu yönündeymiş. Demek ki burada F1 ve F2 kuvvetlerinden F1 hangisi bir saniye? Doğu yönünde olan F1. F1 kuvvetinin daha büyük olduğunu ben söyleyebilirim. O zaman buradaki F2 ve F1 kuvvetlerinden F1'in doğu yönünde olanın büyük olduğu şıkkı arayacağım ben. Hemen bakıyoruz. F1 daha büyük olacak ama batı yönünde demiş. Gitti. Burada F1'i küçük vermiş. Gitti. F1 daha büyük doğu yönünde ikisi tamam. Batı yönünde bunu da doğu yönünde vermiş. Şimdi ikisi de doğu yönünde olamaz. Çünkü burada yönlerinin birbirine zıt olduğunu bana söylüyor. Bunu da eledim. 10 ile 5 vermiş. Evet, farkı 5. Diğerlerine de baktığımızda topladığında 15 Newton. Hangi yönde uyguluyorsan bileşke kuvvetinde o yönde olduğunu görüyorum. C şıkkı. Boşaltım sisteminde böbreklere giren K ve böbreklerden çıkan L damarlarda bulunan bazı maddelerle ilgili aşağıdaki karşılaştırmalar yapılmış. Sağlıklı bir insanda X, Y ve Z maddeleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır diye bana soruyor. Şimdi buradaki madde miktarlarının böbreğe giren damar ve çıkan damardaki oranlarını bana vermiş. X maddesi giren fazla, çıkan azmış. Y maddesinde çıkan fazla, giren azmış. Z maddesinde giren fazla, çıkan az. Şimdi böbreğe girip de azalıyorsan eğer buradaki atık bir madde olabilirsin sen. Böbreklerde süzülüyor olabilirsin. Şıklardan gidelim. X maddesi oksijen gazıdır diyor. Oksijen gazı böbreğe girdi. Oksijen buradaki böbrekteki hücreler tarafından kullanılır. Çıkarken daha az miktarda oksijen gazı çıkabilir. Bu olabilir.
Y maddesi üredir. Y maddesi çıkarken daha fazla olarak vermiş bana. Hayır, Y maddesi üre girerken böbreğe fazla miktardadır. Üre ve ürik asit. Bu böbrekte süzülür. Süzüldükten sonra idrar oluşturur. Farklı bir yere gönderilir. Dolayısıyla böbrekten çıkanın daha fazla olması imkansız. Daha az olması gerekiyor. Yanlışı bulduk. Kesinlikle yanlış bu ama emin olalım. Z maddesi tuzdur diyor. Hemen bakalım. Z maddesi giren çok. Evet, bu idrar oluştururken biliyorsunuz ki bu idrarın içerisinde tuz da var. Dolayısıyla bu böbreğe giren tuz miktarı fazla süzülüyor. İdrarın içerisinde bu tuz katılıyor olabilir ve böbrekten çıkan damarda da tuz azalır. O zaman bu da doğru. Y maddesi karbondioksit gazıdır diyor. Şimdi girerken oksijen daha fazla giriyor demiştik zaten. İçeride bu bazı işlemlerde enerji ihtiyacı için kullandığımız işlemlerde karbondioksit gazı açığa çıkar. Oksijen kullanılır, karbondioksit açığa çıkar. Dolayısıyla çıkan damarda karbondioksit miktarı daha fazla olabilir. Burada da çıkan damarda fazla olduğu söylenmiş. Doğru. Kutay 4 kare çizerek kalbin bölümlerini temsil olarak gösterecek. Kalbin odacık büyüklükleri incelenirse Kutay'ın çizimlerinden hangisi daha uygun olur diye bize soruyor. Buradakilerden uygun olana bakacağız biz. Burada biliyorsunuz ki üst taraftaki odacıklar, yani kulakçık dediğimiz odacıklar küçüktür. Alt tarafta karıncık dediğimiz odacıklar daha büyüktür kulakçıklara göre. O zaman bunu bize veren şu tam tersini vermiş. Burada eşit vermiş. Şurada bir ortaya karışık yapmış. Bu da değil. Üsttekiler küçük, alttakiler büyük. B gibi göstermesi daha uygun. Fen bilimleri öğretmeni öğrencilerine araç ve gereçlerde kullanılan iletken yalıtkan kısımları göstermelerini istemiş. Öğrencilerden Zeynep aşağıdaki etkinlikleri yapmış. Etkinliği inceleyen arkadaşları Zeynep'ten hangi eşyaların iletken ve yalıtkan kısımlarının gösterimini değiştirmesini isterlerse Zeynep etkinliğini hatasız tamamlamış olur diye bana soruyor. Hemen bakalım. Ütünün bu kısmı iletken yalıtkan. Bu doğru. Bunda bir sıkıntı yok. Evet, iletken, tuttuğumuz yer yalıtkan, doğru. Bakın tutulan yerler yalıtkandır. Şunda bir hata var. Tuttuğun yer yalıtkan. Hayır, burada iletken demiş. Burası iletken. O zaman teflon ve tencerede değişiklik yapması gerekiyor. C şıkkı. Yeterince büyük bir kaba konulan A, B, C sıvılarının kap içerisindeki denge durumları şekilde verilmiş. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Şimdi buradaki kap içerisindeki denge durumuna baktığımda yoğunluğu büyük olan daima aşağıdadır. O zaman A'nın yoğunluğu en büyük, sonra B'nin yoğunluğu en küçük, C'nin yoğunluğu. B sıvısının yoğunluğu A sıvısının yoğunluğundan büyük, C sıvısının yoğunluğundan küçüktür diyor. Şimdi B sıvısının yoğunluğu A'dan büyük değil. En büyük burada A. Eledim. Sıvıların hacimleri eşit ise kütleleri arasında A, B, C ilişkisi vardır. Bakın şimdi hemen yoğunluğun formülünü bir hatırlayalım. Yoğunluk birim hacimdeki madde miktarıydı. Hemen şuraya yazıyorum. Yoğunluk Kütle, yani madde miktarı dediğimiz kütledir, bölü hacimdir. Ne diyor bize? Hacimlerini eşit. Hacimlerini ben 1 kabul edersem burada yoğunluğu büyük olanın kütlesinin de büyük olması gerekiyor. O zaman en büyük kütleye sahip olacak olan A, sonra B, sonra C. Zaten burada da bu sırayı vermiş. Bu doğru. Sıvılar eşit kütleli ise C sıvısının hacmi en büyüktür. Bakın burada şurayı bir sileyim. Bu sefer bana eşit kütleli vermiş. Kütlelerini ben bunun 1 kabul ettim. O zaman şuna bakacağım ben. Yoğunluğu büyük olan maddenin hacmi daha küçüktür. Çünkü burada yoğunlukla hacim ters orantılıdır. O zaman en büyük yoğunluğa sahip olan A'nın hacmi en küçüktür. En küçük yoğunluğa sahip olan C'nin ise hacmi en büyüktür. Bu ifade de doğru. 2 ve 3. Özdeş cisimlere etki eden kuvvetlerle ilgili aşağıdaki tablo verilmiş. Tabloya göre X, Y ve Z yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diye bana soruyor. Hemen A'ya bakalım. Batı yönünde 2 Newton, doğu yönünde 2 Newton, zıt yönünü uyguladın. O zaman bileşke kuvveti bunları birbirinden çıkartacaksın. 2'den 2'yi çıkarttın 0. Y'nin 0 olması gerekiyor. Zaten tek şık var. Kontrol edelim. Doğu yönünde 5 Newton olduğuna göre demek ki bu 13 Newton ki 8'i çıkarttım 5 olsun. Z 13 olacak, doğru. Buraya bakıyorum. Batı yönünde bileşke kuvvet doğu yönünde olmuş. O zaman bunun doğu yönünde olması gerekiyor ve 4 Newton büyüklüğünde olacak ki 4'ten 3'ü çıkarttım 1 olsun. Cevap A şıkkı. Güneş sisteminde bulunan bazı gezegenlerin güneşe olan uzaklıklarına göre harflendirilerek aşağıda bize verilmiş. Buna göre P, R ve S gezegenleri aşağıdakilerden hangisi olamaz diye bana soruyor. Hemen bir sıralamayı bir hatırlayalım. Güneşe olan uzaklığa göre bir kodlama yapmıştık biz. Meraklı Vali, yani Merkür'le başlıyoruz. Vali Venüs, Dünyadan Mars'a jeton satmaya uçtu. Nedense. Yani meraklı vali dünyadan Mars'a jeton satmaya uçtu nedense. Bu şekilde biz bunları sıralayıp kodlayabiliyorduk kafamızda. Hemen bakalım. Şimdi P, R, S sırasıyla bize verilmiş. O zaman Merkür, Venüs, Dünya olabilir bu sıralama. Mars, Satürn, Neptün. Mars, Satürn, Neptün. Evet, bu sıralama da olabilir. Venüs, Mars, Jüpiter. Venüs, Mars, Jüpiter. Tamam, bu sıralama da uygun. Dünya, Satürn, Jüpiter. Hayır. Şurada şunun yer değiştirmesi gerekiyor. D şıkkı yanlış.
Otoyol gürültü bariyeri. Gürültü istenmeyen bir sestir. Karayolunda trafik gürültüsünün kaynağını önlemek için yol gürültü bariyerleriyle kapatılmaktadır. Yol gürültü bariyeri potansiyel gürültü oluşumu olan bölgelerde o yolların ayrılmaz bir parçası olarak görülmektedir. Yol üzerinde kullanılan bu bariyerler gürültünün doğrudan doğruya perdelenmesi sonucunda gürültü büyük miktarda düşer. Böylece yaşam alanlarının bulunduğu bölgede ses izolasyonu sayesinde çevrede gürültü kirliliği büyük ölçüde azalır. Hemen bakalım. Sadece bu bilgilere bakılarak yorumlardan hangileri yapılabilir diye bana sormuş. Otoyollarda kullanılan bu uygulama ses yalıtımına örnek olarak verilebilir. Evet, burada bir ses yalıtımı yapıyoruz ve gürültü oluşumunu azaltıyoruz biz. Bunu örnek olarak verebilirim ben. Gürültü bariyerleri sesin gürültüye dönüşmesini azaltır diyor. Evet, yukarıdaki ifadede bu gürültünün büyük bir oranda azaltıldığından bize bahsediyor. Bu da doğru. En iyi ses yalıtımı malzemeleri katı maddelerdir demiş. Şimdi ben buradan sadece bir bariyer döşemiş buraya, katı bir bariyer döşemiş. Ben buradan bu sonuca ulaşamam. Yani farklı maddenin farklı fiziksel halleri ya da farklı tür maddeler burada bize gösterilmemiş. Yani bir kıyaslama yapabileceğim bir durum yok burada. Dolayısıyla bunu alamam. B şıkkı. Hipotez, fiziksel sindirim kimyasal sindirim hızını arttırır. Bir öğrenci verilen hipotezi test etmek için uygun deney düzenekleri hazırlayacaktır. Buna göre öğrenci verilen düzeneklerden hangilerini seçerse hipotezini doğru test edebilir diyor. Şimdi hemen bakalım. Burada sıcaklıklar zaten aynı. Su kullanmışız. Mide öz suyu göndermişiz. Tükürük ve safra. Şunlar uygun değil. Şunları zaten bir ele. Çünkü burada kimyasal sindirim gerçekleşmez. Çünkü bunlar kıymaya etki etmez. Yani proteinlere etki eden enzimler içermezler. O zaman zaten geriye iki tane kaldı. Bir kontrol edelim. Burada kıyma almışım, kuşbaşı et almışım. Bakın bunun tanecik boyutu daha büyük, bunun tanecik boyutu daha küçük. Yani çiğneyip sindirmiş gibi, öncelikli bir fiziksel sindirim gerçekleştirmiş gibi düşünebiliriz kıymada. Dolayısıyla ben burada 1 ve 2'yi alırsam hipotezimi test edebilirim. Öğretmen sesin yayılması ile ilgili çeşitli malzemeler kullanarak aşağıdaki düzenekleri kuruyor. Düzeneklerde özdeş çalar saat ve fanus kullanarak aynı sıcaklıktaki farklı ortamlarda sesin yayılması test edilmek isteniyor. Öğretmenin hazırladığı düzeneklerdeki değişkenler aşağıdakilerden hangisidir diye bana soruyor. Şimdi su, hava, pamuk koymuşuz biz. Yani burada maddenin fiziksel halleri değişmiş. Yani burada ortamı değiştirmişiz biz. O zaman bu deney düzeneğinde birbirinden farklı olan şey senin bağımsız değişkenindir. O zaman ses kaynağı aynı. Çalar saat, şunu ele.
Ortam tamam. Sesin yayılması bağımlı değişken. Yani sen ortamı değiştirdin. Bu işten ne etkileniyor? Sesin yayılması etkileniyor. Dolayısıyla bu senin bağımlı değişkenindir. Bağımlı değişken burada vermiş. Doğru. Ses kaynağı burada 3 durumda da çalar saat kullandığın için kontrol değişkenidir. Sabit değişken yani kontrol değişkeni ses kaynağı. Cevap B şıkkı. Titreşimler sonucunda oluşan ses dalgalarının belirli bir yayılma süratleri vardır. Ses dalgalarının yayılma sürati sıcaklık ile doğru orantılıdır. Bir araştırmacı farklı tür maddeler ile farklı sıcaklıklarda sesin süratini ölçerek aşağıdaki tabloyu not etmiş. Verilen bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez diye bana soruyor. K, L ve M maddeleri maddenin farklı hallerine ait örnekler ise L maddesi sıvı haldedir diyor. Şimdi hatırlıyorsanız maddenin farklı hallerini düşündüğümüzde biz sesin en hızlı iletildiği hali katı haliydi. O maddenin sesi en yavaş ilettiği hali de gaz haliydi. O zaman burada kıyaslarsak biz şu katı, bu sıvı, bu gaz diyebiliriz. Bize de L için sıvı demiş zaten. Doğru. Bu ifadeyi söyleyebilirim. L maddesinde birinci sıcaklık değerinden daha düşük bir sıcaklıktaki ortamda sesin sürati azalabilir demiş bana. Şimdi yukarıda sesin süratinin sıcaklıkla doğru orantılı olarak değiştiği bana söylenmiş. Şuradaki sesin süratini incelediğimde ben demek ki ikinci sıcaklık fazla, birinci sıcaklık daha az bir sıcaklık değerine sahip. Şimdi ben sıcaklık değerini daha da azaltırsam o zaman buradaki sesin yayılma süratinin de azalacağını ben söyleyebilirim. Birim hacimdeki madde miktarı en fazla olan madde K maddesidir diyor. Şimdi aynı maddenin fiziksel hallerini düşündüğümüzde ne demiştik biz? K hali yani maddenin katı hali olabilir. Çünkü burada katı halde ses en süratli şekilde yayılır. O zaman bunu da ben söyleyebilirim. D'ye bakalım. Birinci sıcaklık değeri ikinci sıcaklık değerinin iki katıdır diyor. Şimdi birinci sıcaklık değeri zaten daha az bir sıcaklık değerine sahip. İki katı diyemem ben buna. Gitti. Çünkü birinci sıcaklık değeri tekrar söylüyorum daha düşük, ikinci sıcaklık değeri daha yüksek bir değerdir. Cevap D şıkkı. Mine Hanım evin oturma odasını yeniden dekore etmek istemiş ve bazı eşyaları değiştirmiştir. Çalar saatin sesi az eşyalı odada daha fazla duyulurken fazla eşyalı odada daha az duyulmaktadır. Diğer tüm özellikler özdeş olduğuna göre ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Az eşyalı odada saatin sesi fazla yansır. Evet, burada yansıma daha fazla gerçekleşir. Bu doğru bir ifade. Fazla eşya bulunan odadaki sesler eşyalar tarafından daha fazla soğurulur. Evet, daha fazla eşyayı çarptığı için bu çarpma esnasında yansıyan sesle birlikte bir miktarda ses soğuruluyor. Ne kadar çok eşyaya çarparsan sesin soğurulma miktarı da o kadar artar. Bu da doğru bir ifade. Saat sesinin farklı duyulmasının eşya sayısıyla bir ilgisi yoktur. Hayır, eşya sayısıyla bir ilgisi var. Ne kadar çok eşyaya çarpıyorsan ses o kadar çok soğurulur.
Cevap B oldu. Öğretmen ses konusuyla ilgili öğrencilere sınıfta aşağıdaki etkinliği yaptırıyor. Masanın sağ tarafındaki öğrenci kaşık ile masanın üstünde duran farklı cisimlere vuruyor. Masanın sol tarafında bulunan gözü bağlı diğer öğrenci de çıkan seslerden cisimleri tahmin etmeye çalışıyor. Öğretmenin yaptığı etkinlikte aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir diye bana soruyor. Ses bir kaynaktan çıkarak dalgalar halinde yayılır. Doğru bir bilgi ama buradaki etkinlik bununla alakalı değil. Farklı cisimlere vuruyor. Sesin yayıldığı ortam değişirse ses farklı işitilir. Burada ortamı değiştirmiyoruz. Aynı ortamda vuruluyor. Yani gaz ortamda yayılıyor ses. Gitti. Ses kaynağı değişirse ses farklı işitilir. Evet, burada sen ses kaynağını değiştiriyorsun. Yani vurduğun cisimleri değiştiriyorsun. Doğruyu bulduk. D'ye de bir bakalım. Ses maddesel her ortamda yayılır. Şimdi farklı ortamlarla kıyaslayabileceğimiz bir düzenek durum yok burada. Gitti. Sesin farklı ortamlarda yayılmasında farklılık olup olmadığını test etmek isteyen öğrenci 3 düzenek kurmuş. Su ve kum dolu düzeneklere özdeş çalar saat, hava dolu düzeneğe telefon koymuş. Öğrenci kurduğu düzeneklerde ses farklı ortamlarda farklı işitilir hipotezini test etmek için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru olur diye bana soruyor. Hemen bakalım. Birinci ve ikinci düzeneklerle hipotezi test etmek için birinci düzenekte saat yerine telefon kullanılması gerekiyor. Şimdi buradaki saati çıkartıp telefon koyduğumda telefonlar aynı, ortamlar birbirinden farklı. Evet, farklı ortamda ses farklı işitilir hipotezini ben bununla test edebilirim. A şıkkından bulduk ama emin olalım. 2 ve 3. düzenekler hipotezi test etmek için kullanılabilir. 2 ve 3. düzenekte ortamlar farklı, ses kaynakları da farklı, kullanamazsın. Gitti, ses kaynağının aynı olması gerekiyor. 1. ve 3. düzeneklerden birinden ses kaynağı değiştirilerek hipotez test edilebilir diyor. Hemen bakalım 1. ve 3. 1 ve 3. Şimdi ses kaynakları aynı. Ses kaynağını sen değiştirirsen eğer hem ortam farklı hem ses kaynağı farklı. B şıkkındakiyle aynı durum olur. Bu da uygun değil. Tüm düzenekleri aynı anda kullanabilmesi için su dolu ortamlarda kapı zili olmalıdır. Şimdi ortam aynı, ses kaynağı aynı. Bu da senin hipotezini test ettirmez. Gitti. Evet, tüm soruları doğru çözmüşüz. Bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Denemede emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın, görüşürüz.